Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Şimdi sizlerle birlikte bir aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Diyeceğiz ki onun benimle ilgili duyguları, düşünceleri, eylem planı nedir? Bu ilişkiye dair, bana dair neler düşünüyor, neler hissediyor? Bununla ilgili şöyle detaylı bir açılım yapacağız. Yani ne var ne yok, görmemiz gereken, bilmemiz gereken ne varsa bunları göreceğimiz bir açılım olsun diyerek öncelikle kartlarımıza gerçeklik enerjisi yüklüyoruz. O zaman hemen başlayalım bakalım. Kartlar bizi bugün nasıl yönlendirecekler? Ona dair ne varsa bilmek istiyoruz. Evet. Evet, başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada şöyle yani e, genel olarak sizinle ilgili duygularına, düşüncelerine geldiğimizde partnerinizin biraz bir şeyleri askıya aldığı görünüyor. Yani e, şu andaki modu, şu andaki anlık enerjisinde gördüğüm kadarıyla bu kişinin gerçekten de hani yorgun hissettiği, size ve ilişkinize dair bir şeyleri askıya almak istediği, e, bunu da yapmasının sebebi aslında şu: sizin onu beklediğinizi biliyor. Yani şu anda aranız nasıl olursa olsun sizin ona karşı olan büyük bir aşk beslediğinizi, e, onsuz e, olamayacağınızı hissettiğinizi, yani bir şekilde ona çok fazla bağlı olduğunuzun çok farkında olan bir partneriniz var. Yani aklınızdaki kişi ayrı da olsanız, e, birlikte de olsanız sizin onu çok sevdiğinizi ve bir şekilde gelip her şeyi düzeltmesi için dualar ettiğinizi, meditasyonlar yaptığınızı e, ve bir şekilde bütün sadakatinizle ve bütün sevginizle onun bir şeyleri bozduğu gibi tekrar düzeltmesini beklediğinizi biliyor. Buna o kadar çok güveniyor ki, bunu çok güvendiği için de bir şeyleri askıya almış. Yani aslında şöyle söyleyeyim.
Sizinle güzel e, ilerlemek istiyor. Eğer ayrıysanız barışmak istiyor. Eğer iletişim kopuklukları yaşıyorsanız e, bu iletişim kopukluklarını düzeltmek istiyor. E, ya da işte ne bileyim küsseniz barışmak istiyor. Ya da ilişkiniz e, devam ediyorsa, güzelse hani artık ileriye doğru adımlar atmak istiyorum diyorsanız aslında o da bunları istiyor ama şu anda kendisinin sizin onu çok sevdiğinizi ve beklediğinize olan inancıyla ve güvenciyle yavaş hareket ettiği görünüyor. Yani anladınız mı? Aslında düşüncesinde, duygularında siz varsınız ve sizinle yol almak istiyor. Gerçekten de sizin e, bu konuyla ilgili ilişkiye dair e, yaşamak istediğiniz şeyler neyse, e, hayalini kurduğunuz şeyler neyse bu kişinin de aslında evet bunları istediği, bunların hayalini kurduğu fakat bunları gerçekleştirmek için acele etmek istemediği görünüyor. Çünkü güveniyor size. Yani o kadar büyük bir güven vermişsiniz ki ben hep söylüyorum. Yani bir insana kim olursa olsun karşınızdaki insan tabii ki de onu sevdiğinizi hissettirin. Tabii ki ona onu sevdiğinizi söyleyin ama hiçbir zaman sizi cepte görmesin. Hiçbir zaman ya ben ne yaparsam yapayım, işte ben e, ne kadar ona kötü davranırsam davranayım, beni nasılsa bekler e, düşüncesini hiç kimseye vermeyin sevgili arkadaşlarım. Çünkü bu kolektifte de görünmüş olduğu üzere karşınızdaki insanın sizinle ilgili bir kaybetme korkusu yok. Kaybetme korkusu olmayınca da işte böyle oluyor. O yüzden de karşınızdaki insana evet ben seni seviyorum ama beni üzersen giderim. Evet ben seni çok seviyorum, senin için her şeye varım ama senin de benim gibi aynı sorumlulukları almadığını görürsem bırakırım, giderim. Yani e, bu enerjiyi vermeniz gerekiyor ki bu kişi problem olduğunda, sorun olduğunda, sizinle kopukluklar yaşadığında her an gidebileceğinizden korkuyor olması gerekiyor. Bu olmadığı zaman bir ilişkide o kaybetme korkusunu kaybettiğiniz zaman diyeyim, her zaman bir kişi daha fazla üzülür, bir kişi ise diğer kişiyi üzmekten başka bir yere, yola gitmez. O yüzden de sizin ilişkinizde de biraz bu dengeyi sizin bozduğunuz görünüyor. O sebepten dolayı da partnerinizin şu anda bir şeyleri askıya aldığı görünüyor. Aslında sizi seviyor, aslında sizi özlüyor, aslında o da sizinle güzel şeyler yaşamak istiyor. Güzel enerjiler biriktirmek istiyor ama diyor ki birazcık zamana ihtiyacım var. Ya biraz şöyle yavaşlayalım, sakinleşelim. Ee, bu kadar hızlı gitmeye gerek yok. Bir şeyler zamanla olur. Bir şeyleri zamanla hallederiz. İnanın bana partnerinizin aklındaki durum e, bu. Yani ve anlık enerjisinde de şöyle bir şey görünüyor. Bir şeyleri dengeye oturtmaya çalıştığı görünüyor. Bakın bu dönemde ya şu anda ya da yakın bir gelecekte ya ayrısınız partnerinizle ya da problemler var. Ee, bir sorunlar var. Yani bir iletişim kopuklukları yaşıyor olabilirsiniz. Dediğim gibi ex partner için de dinliyor olabilirsiniz. Ya da ilişkiniz devam ediyorsa da iletişim kopuklukları yaşadığınız görünüyor. Partnerinizin biraz uzakta kaldığı, biraz uzaklaşmak istediği, e, siz sizin çok hızlı gittiğinizi düşünüyor daha doğrusu. Yani sizin bir şeyleri daha çabuk istediğinizi, e, ondan fazla beklenti içerisinde olduğunuzu ve sizin hızlı gitmek istediğinizi e, düşünüyor ama kendisinde bu hız yok. O diyor ki biraz zamanla, zamana yayalım, zamanla olsun. Çünkü onun kendi hayatında sizin dışınızda başka şeyleri de dengeye oturtmaya ihtiyacı var. Yani bunu henüz yapamamış. Şöyle söyleyeyim, kendi hayatındaki o bağımsızlığını hala ele alamamış bir partneriniz var. Ya bu kiminizin ilişkisinde hala ailesine, ailesine bakmakla yükümlü olan bir partner olabilir. Daha kendisine sıra gelmemiştir mesela. Kiminizin ilişkisinde işte sorumlulukları çok fazladır. Bir türlü kendine dönemiyordur. Kiminizin ilişkisinde parasal konularla alakalı, maddi konularla alakalı kendisini yeterli görmediği bir hayat hayatın içerisindedir. Yani bir şeylerle sizin aranızdaki dengeyi sağlamakta zorlandığı görünüyor. Bu dengeyi sağlamaya çalıştığı görünüyor ama bu dengeyi sağlamakta zorlandığı dönemlerde de sizden uzaklaştığı, belki ayrılık yaşarsınız, belki iletişim kopuklukları yaşarsınız. Böyle bir durum söz konusu sevgili arkadaşlarım. Fakat şöyle söyleyeyim, onun sizinle ilgili düşünceleri güzel. Yani şu anda e, olumsuz olarak bir şeyler yaşıyorsunuz belli ki. Problemler var, sorunlar var, anlıyorum ama e, hani siz diyorsunuz ki ya beni hiç umursamıyor bile, ya beni hiç sallamıyor bile, resmen hayatına bakıyor. E, ben onun hiç umurunda bile değilim dediğinizi duyar gibiyim. Ama partneriniz öyleymiş gibi görünse de, dışarıdan öyleymiş gibi görünse de e, sizi izlediği görünüyor. Neredesiniz? Ne yapıyorsunuz? Yani e, sizi izliyor ve hem şu anda ne yaptığınızı merak ediyor, e, hem de geleceğe dair güzel düşüncelerle, güzel duygularla ya şöyle yapsak nasıl olur, böyle yapsak nasıl olur? Hani belli bir zaman geçtikten sonra, işte parasal durumlarımı düzelttikten sonra, işte ailevi sorunlarımdan kurtulduktan sonra, her neyse problemi neyse partnerinizin, işte ben onları hallettiğimde acaba onunla şunu yaşayabilir miyiz? Acaba onunla şunu yaşayabilir miyiz? Sizi uzaktan uzağa izlediği görünüyor dediğim gibi. Ya sosyal medya üzerinden izleniyorsunuzdur ya ortak arkadaşlarınız vardır ve onlar tarafından haber alıyordur sizden. Eninde sonunda şunu bilin ki ayrı bile olsanız hiç fark etmez. Partnerinizin e, sizinle güzel şeyler yaşamak adına temiz düşünceleri var ve sizi bu düşüncelerle uzaktan uzağa takip ediyor ve izliyor. E, ve sizin de az önce de dedim ya, onu beklediğinizi, onu sevdiğinizi, hala onun bir şeyleri düzeltmesi için güzel dualar ettiğinizi görüyor bu kişi. Bunların hepsinden haberdar, bilginiz olsun. O yüzden dolayı da diyor ki ya evet onunla güzel şeyler yaşayalım, e, birlikte olalım. E, şimdi hepinizin ilişkisinde farklı bir hayaldir bu. Şimdi kiminizin ilişkisi vardır, daha üç beş günlük bir ilişkidir. Flörtleşiyorsunuzdur. Siz hani ilişkimiz olsun, sevgili olalım istiyorsunuzdur. Arzunuz budur. Partner sizinle bu hayalleri kuruyor.
Ya da üç beş senelik bir ev, ilişkiniz vardır, birkaç senelik bir ilişkiniz vardır. Siz artık hani evlenmek istiyorsunuzdur, ciddi bir yola girmek istiyorsunuzdur. Partner sizin için bu hayalleri kuruyor olabilir. İşte yasak bir ilişki yaşıyorsunuzdur, onu bıraksın bana gelsin diyorsunuzdur. E, partner diyordur ki e, hani orayı bırakıp ona gitsem nasıl olur? Yaşa yapabilir miyiz? E, bunları hayal ediyor. Bunların şeyini, ne derler, hayalini kurduğu ama uzaktan uzağa yaptığı görünüyor. Net söyleyeyim, bu kişinin aklı da kalbi de sizde. Aklı da kalbi de sizde ama burada e, bir şeylerden korktuğu ve bir şeylerden kaçtığı görünüyor. Sorumluluk duygusundan kaçıyor partneriniz. Çünkü aslında size bir haksızlık yaptığının çok farkında. Burada bir dengeye oturtamıyor dedim ya, yani e, kendi hayatı ve istekleriyle e, sizinle yaşayacağı hayat ve sizin istekleriniz arasında kalmış ve o dengeyi kuramadığı için bir uzaklaşma enerjisinde olduğu görünüyor. Ama uzaktan uzağa sizi izlediği, güzel hayallerle sizi düşündüğü görünüyor. Aslında diyor ki evet, ben ona yanlış yapıyorum, ben ona e, üzüyorum. Hani o beni seviyor, ben onu seviyorum. Aslında hani her şeyi düzeltebiliriz, her şeyin üstesinden gelebiliriz birlikte gibi düşünceleri var. Kendisini yargılıyor. Yani size yaptığı şeyin yanlış olduğunun farkında. Size yaptığı şeyin e, aslında yapmaması gerektiğini, sizin bunu hak etmediğinizin çok farkında. Ama yine de e, burada şöyle bir şey var. Evet diyor, ne olursa olsun ben ona gideceğim. E, atıma bir atlayıp ben ona güzel duygularımla, e, güzel duygularımla, çünkü sizi özleyecek, sizi özlüyor hatta e, ve bir şekilde kendisini bir mahkemeye e, e, oturtacak, tamam mı? Şöyle düşünüyor partneriniz: ben birazcık gücümü toplayayım. Yani şöyle bir işte maddi konulardır, işte ailevi problemlerdir, e, sorunlardır falan, bunları birazcık toplayayım. Kendime şöyle bir geleyim. Biraz hani her şey bir yoluna girsin. Ondan sonra ben zaten ona yaptığımın haks-, ona yaptığım haksızlığın farkındayım. Zaten onun kalbini kırdığımın, onu üzdüğümün e, çok farkındayım. E, bunu biliyorum. O yüzden de ben ona güzel duygularla tekrar gideceğim zaten diyor. Yani ben ona e, güzel duygularımla, saf temiz aşkımla, sevgimle ona doğru zaten yol alacağım ama şu anda değil diyor. Ama şu anda değil. Şu anda e, bunlar düşüncede kalsın. Ben e, biraz daha düşüneyim. Bunu nasıl yapacağımı, doğru zamanın ne zaman olacağını, e, enerji olarak kendimi ne zaman yeterli hissedersem o zaman diyor ona gideceğim, yapacağım. Ama biliyorum ki biz tekrar hani aramızı düzelteceğiz, sorunlarımızdan, problemlerimizden kurtulacağız diyor. Çünkü neden? Çünkü neden sevgili arkadaşlarım? Burada kadersel bir e, durum söz konusu. Yani kolektif açılımda, kolektifin enerjisinde siz de onun için, o da sizin için özelsiniz. Yani ne yaşarsanız yaşayın. Ayrılsanız da barışırsınız, barışsanız da yine ayrılırsınız, ayrılsanız da yine barışırsınız. Yani sizin aranızdaki bu ilişki E, tam manasıyla kopması çok zor bir ilişki. Çünkü kadersel e, sürecinizde geçtiğiniz bir e, yol bu. Hem partnerinizin hem de sizin kadersel sürecinizde geçtiğiniz bir yol olduğu görünüyor. Yani hani unutamıyor, bir türlü siz de bırakamıyorsunuz ya. Yani sizi mesela kalbinizi kırıyor, canınızı sıkıyor, e, üzüyor sizi. Diyorsunuz ki bırakacağım, lanet olsun, istemiyorum ben onu artık. İşte gelmesin, düzeltmesin diyorsunuz. Hani bırakacağım diyorsunuz ama bir de bakıyorsunuz ki hala onu bekliyorsunuz. Bir türlü bir vazgeçme enerjisine geçemiyorsunuz, değil mi? Gitsin, beni sevmiyor, ben de onu istemiyorum artık diyorsunuz ama iki dakika sonra onu düşünürken ağlıyorsunuz mesela. Hadi gelsin, ne olursun düzelsin, onu çok özledim diyorsunuz gibi gibi. Yani burada e, sizin de ondan vazgeçememenizin sebebi, sizin de onu tamamıyla geride bırakamamanızın sebebi aslında e, bu kadersel durum. Yani e, o da sizden vazgeçemiyor zaten. Yani bir sürü şeyden korkuyor mesela bu ilişkiye dair. E, ama bir türlü kendisini sizden alamıyor. Bu kadersel sürecinizde geçtiğiniz bir yol olduğu için. Öyle hani hep söylüyorum ben, işte öyle lay lay lom bir ilişki değil. İşte olmadı ayrıldık, aman anlaşamadık, bitti gitti diyebileceğiniz bir ilişki değil. Birbirinizle aranızdaki o enerjiyi kolay kolay kopartamazsınız. O yüzden ayrı olsanız da eksik hissedersiniz. Tekrar bir araya gelirsiniz. Çünkü kader çarkıyla destekleniyorsunuz. Yaşadığınız ilişki böyle bir ilişki. Şimdi hiç hız kesmeden ne yapıyoruz sevgili arkadaşlarım? Melek mesajları alacağız bugün için. İşaret mesajları alacağız. Sonrasında da karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye soracağız partnere. Hemen bakalım. Bu arada bunlar kolektif açılımlardır sevgili arkadaşlarım. Yani çoğunluğunuzun açılımı budur. Ee, siz de bu çoğunluğun içerisinde misiniz? Kolektifin içinde misiniz? Yoksa değil misiniz? Ee, sizin ilişkiniz beklemeye değer mi? Yoksa böyle hani kolektifte olduğu gibi güzel mi sonuçlanacak? Yoksa e, tam tersi mi olacak? Bununla ilgili daha net şeyler duymak istiyorsanız eğer WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde randevu oluşturuyoruz. Çok önemli bir şey olmadığı takdirde, hastalık gibi, bana yazdığınız gün açılımınızı yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Ee, evet, bunu da söyledikten sonra kolektife devam ediyoruz hemen. Bir tanesini seçmenizi rica ediyorum sizden. O da bugün için sizin melek mesajınız olacak. Evet, seçtiniz diye düşünüyorum. Bakalım. Biri seçenler için parlak fikir. Evet, fikrin ilahi olarak destekleniyor. Fikrinin meyvelerini toplamak için lütfen harekete geç. Fikrin var, aklında bir şey var. Bu ilişkiye dair, bu beraberliğe dair aklında bir şeyler var ya, bu güzel bir fikir. Biraz kendine güven. Belki de bu ilişkiyle ilgili senin yapman gereken bir şeyler vardır. İkiyi seçenler biraz daha sabır gerekiyor. Hayallerin fark ettiğinden daha çabuk gerçekleşiyor ancak yine de onların beslenmeye ve sabıra ihtiyaçları var. Hayallerin bu ilişkiye dair, bu kişiye dair istediğin şeyler neyse onlar gerçekleşecek. Hiç merak etme.
Kolektifin açılımında tabii ki hiç merak etme ama diyor ki biraz daha sabırlı olman lazım. Evet, istediklerine kavuşacaksın, istediklerine sahip olacaksın ama birazcık daha sabırlı olman gerekiyor. Evet. Bakalım işaret mesajları ne söyleyecek bize bugüne dair. Bir tanesini seçin lütfen. Bu arada aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Farklı bir numara seçebilirsiniz. <clears throat> Evet. Bakalım biri seçenler için bugünün mesajı nedir? Birlik ve bütünlük. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam, bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun. Bundan daha güzel bir mesaj olabilir mi sevgili arkadaşlarım? Çok güzel. Yani e, küslükler, ayrılıklar, savaşlar bunlar artık sona erecek ve yalnızlık hissinden kurtulacağını e, söyledi size işaret mesajı olarak biri seçenler. Evet, ikiyi seçenler bugün çok güzel. Bugün mesajlarımız gerçekten de efsane. İkiyi seçenler için gün ışığı. Güneş yaşamın kaynağı. Sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut. Bak sen yeter ki yaşama sevincini diri tut, umudunu kaybetme. Ne diyoruz her zaman? Ee, güneş o geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yani umudunu hiçbir zaman kaybetmeyeceksin. Karanlık, kötü günlerin elbette ki aydınlanacağı bir zamanı vardır. Bunu bileceksin. Yani karanlık güneşe, güneş de karanlığa mecbur belli bir süre geçtikten sonra biliyorsunuz ki birbirini takip ederler sevgili arkadaşlarım. O yüzden dolayı da e, şu an biraz üzgün olabilirsiniz, kırgın olabilirsiniz. Mutsuzluklar içerisinde olabilirsiniz ama bilin ki bunlar güzel şeyler yaşamadan önce sizi o güzelliklere götüren, o güzel duygulara götüren yollar. Kader çarkınızda zaten dediğim gibi böyle bir e, belki bir ufak bir sürtüşme, belki bir ayrılık sürecinden zaten geçmeniz gerekiyordu ki birbirinizin kıymetini daha iyi anlayabilin diye. Her şerde bir hayır vardır diye boşuna dememişler. Şimdi ne diyoruz? Karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye soracağız. Bir tanesini seçiyoruz.
Evet, seçtiniz diye düşünüyorum. Hemen biri seçenlerin partner mesajları gelsin. Şu an senden uzak kalmam ikimiz için de en iyisi. Keşke sana söylediğim kötü şeyleri geri alabilseydim. Dedim ya, biraz daha zamana ihtiyacı var. Bir şeyleri askıya almış. Birazcık diyor, yani kendiliğinden olsun diyor. Biraz zaman geçsin diyor. Ben bir kendimi toparlayayım diye sonra halleder, hallederiz diyor. Şu an senden uzak kalmam ikimiz için de en iyisi. Keşke sana söylediğim kötü şeyleri geri alabilseydim. Kötü şeyler söylemiş belli ki size. İkiyi seçenler için işaretleri artık görmezden gelemiyorum. Beni affetmen ve sana yaşattıklarımı unutman mümkün mü? Partnerden bir soru geldi. Hadi bakalım cevap verin. Beni affetmen ve sana yaşattıklarımı unutman mümkün mü? İşaretleri artık görmezden gelemiyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, bence çok güzel bir açılımdı. Umarım sizler de rehberliğinizi alabilmişsinizdir. Dediğim gibi kolektiftir, kolektif açılımlardır. Birebir uyumlanmanız çok da mümkün değil. Tabii bazılarınız da sanki benim açılımımı yapmışsınız gibi oldu diye yorumlar alıyorum. Elbette ki olacaktır ama nadir olacaktır. Siz üzerinize uyan kısımlarını alacaksınız bu açılımları dinlerken. Eğer daha keskin, daha net, daha zamanla da süreyle de alakalı daha e, net şeyler duymak istiyorsanız eğer e, kişisel danışmanlıklardan yardım alabilirsiniz. WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde randevu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. E, şunu da belirtmek isterim ki iyi kötü, olumlu olumsuz her şeyle yüzleşmeye cesaretiniz varsa bana açılıma gelin. Ben Pollyanna hikayeleri anlatmıyorum. Hep söylüyorum, artık benim mottom bu oldu biliyorsunuz ki. Gerçeklerle yüzleşmeniz benim için her şeyden daha önemli. Eğer sizin de e, partnerinizle aranızdaki ilişki kolektifte olduğu gibi gerçek bir aşka dayalıysa, kader çarkına dayalıysa bunu bilin ve bekleyin, sabredin. E ama bazılarınızın ilişkisinde de hiç alakası olmayabiliyor. Partneriniz sizi kandırabiliyor, sizi sevmediği halde seviyorum diyebiliyor, aldatabiliyor ya da umrunda olmuyorsunuz. Mesela hayatına bakıyor. E onu da görüyorsak onu da söyleyelim ki siz de e, bilin ve ayağınızı ona göre e, adımlarınızı atın, değil mi? O yüzden dolayı da önemli olan şey gerçeklerle yüzleşmektir her zaman. O yüzden de ben şey değilim, <laughs> hep söylüyorum ya, gelen herkese ikiz ruhsunuz, ikiz alevsiniz diye gönderen bir açılımcı değilim, onu söyleyeyim. Gerçekte ne varsa bunlarla yüzleşiyoruz biz kişisel danışmanlıklarımızda. Onun için gelin bana lütfen. Bunu da söyledikten sonra bugünlük açılımımızı o zaman bitirelim artık. Bir sonraki açılımda tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki açılımımızda dediğim gibi görüşelim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.